Selamun aleyküm. Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, burası Medine-i Münevvere. Öğle namazının koşturmacası başlamış durumda. Burada da bir Müslüman istirahat ediyor. Bunları görünce kendi adıma hayatı ne kadar müşkülleştirmişiz, ne kadar zorlaştırmışız, ne kadar çok olmazsa olmazımız olmuş. Hayat ne kadar sade ve basit. Hiç kimseye aldırış etmeden kim ne der, nasıl der, yastıklar terlikleri, mermer yatak, döşek, üzerinde sarı, kimdir, nerelidir. Evet, burası böyle. Acayip bir diyar. Cenab-ı Hak feyzinden, bereketinden istifade etmeyi nasip etsin inşallah.